Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çeyiz videomun dördüncüsünü çekeceğiz. Ve 2 hafta oldu video çekmeyeli. Ben bayağı bir ara verdim, yani 2 hafta oldu bayağı istemeden de olsa. Onun sebebi çalışıyor olmam, evden çalışıyorum ben. Hem evden çalıştığım için hafta sonu bir gün tatilim var. Hem de bu arada nikah işlemlerimiz vardı. Onları hallettiğimiz için fırsat olmadı, bir türlü çekemedim. Bugüne kısmetti. Bugün ayarlayabildim en son. Bu yüzden isterseniz dördüncü videomda bakalım neler almışım. Çeyiz videomda neler var. Hemen hep birlikte başlayalım. Öncelikle arkadaşlar çeyizim için böyle A101'den yemek takımı gibi bir parça aldım. Yemek takımı. Bundan altılı kase, yani takım haline getirdim. Bunlar parça parça tekli tekli de satılıyordu. Hepsini birden aldım. Pasta tabağı var bunda. 6 tane pasta tabağı var. 6 tane yemek tabağı da vardı. Onu bulamadım yani, paketlerin içerisine koymuştum ancak onları çıkaramadım bir türlü. Arka taraflarda kalmıştı sanırım, onu bulamadım. 6 tane servis tabağı aldım. Bu şekilde. Biraz da paketlerin içerisinde tozlanmışlar. Kusura bakmayın. Burada 6 tane servis tabağı var. Hatta çıkabiliyorsa onun tekini de göstereyim ben size. Şu şekilde. Siyah olması çok güzel bence. Siyah olduğu için özellikle aldım. Bu servis tabağı oluyor. Bunun üstüne koyduğumuz yemek takımı var 6 tane. Onu da aldım. Onu bulamadım işte. Bu da 6 tane pasta tabağı. Burada da 6 tane kasesini aldım. Şu şekilde göstereyim. Günlük kullanmak için bunları aldım. Ben zaten biliyorsunuz yemek takımını ayrıca almıştım. Bunu da yanında hani günlük kullanmak için aldım. Bunların toplam fiyatı yanlış hatırlamıyorsam hepsini birden 150'ye yakın bir fiyat aldım. Yani 140 küsür 150'ye yakın bir fiyat aldım. Yani o da yanlış hatırlamıyorsam eğer. Başka bir de arkadaşlar şöyle bir iki tane tava aldım. İkili satıyordu bu tava. Granit set olarak geçiyor. Bu kulpunun rengi çok güzel. Gümüş rengi gibi. Bu ikisinin de fiyatı ne kadardı? 25-30 aldım yanlış hatırlamıyorsam bunları da. Normal düz iki tane tavam olsun istedim.
Arkadaşlar bir de tencere seti annem almıştı. Onun fiyatını bilmiyorum açıkçası. Hani evde normal üçlü tencere seti, hani evinizin yakınlarında olur ya AVM'ler, onlardan almıştı annem. Tenceresi bu. Bunun değil. Şu şekilde. İçinde 3 tane var zaten. Üçlü satılıyor bunlar. Hani her gün kullanılabilir, evinizde herkesin kullanabileceği türde. Bu da orta boy olan. Bunu değil. Şunları kenara bırakayım hemen. Arkadaşlar bu arada ilerleyen günlerde odamı süsleyeceğim. Yani bride videom olacak. Onunla ilgili de video çekeceğim. Takip ederseniz eğer izlemeyi de unutmazsınız. Zili de açabilirsiniz. En azından bir fikriniz olmuş olur. Sizler de eğer yapmak isterseniz fikir almış olursunuz en azından. Bride odamın süslemesini yapacağım ilerleyen günlerde. Gelin odası olarak geçiyor bride. Ve de evime gezeceğim videom olacak. Onları hep ilerleyen günlerde teker teker çekeceğim. Zaten nikah videomu da çekeceğim. Hepsi içerisinde olacak. Hepsini ilerleyen günlerde paylaşacağım. Bu şekilde. Bir de arkadaşlar her evin olmazsa olmazı rendeden aldım. Bu rendenin fiyatı da 25 TL'ydi. Yani 4 alandan kullanışlı. Bunu tavsiye ederim kesinlikle. Bu özellikle iyi bir fiyatı aldım da bile. Normalde bunun fiyatı 35 TL. Ben 25 TL'ye aldım arkadaşlar bunu. Bir tane de şekerdanlık aldım. Şekerdanlık böyle toz şekerlerimi koyabileceğim. Çay şekerini koyuyorsunuz. Kullanmak için bir tane de böyle şekerdanlık aldım. Bunun dışında bir de arkadaşlar şöyle bir lavdan. Bunu Trendyol'dan almıştım. Üçlü bardak seti olarak geçiyor. Şu modelde.
Ay, bu kutu çok ağır olduğu için en alt kısmında en büyük bardağını alamadım ancak. Yani bunun bir küçüğü var sanırsam. Evet. Bakayım. Bu en büyüğü uzun bardak, meşrubat bardağı. Şu sanırsam kahve yanı su için. Bir tane de orta boy olacak. O da orta boy altta. Onu çıkaramıyorum şimdi. Çok kutular çıkardığım için yoruldum. Kutu kutu açtım. Bunun benzerinde bir orta boyu var. Bu üçünün toplamı da çok uygun aldım ben bunların. 48 kusam hepsini 50 TL aldım bu üçlü setin. Bu üçlü set içerisinde 18 tane bardak var. Hepsinden altışarlı. Bunlardan hem anneme aldım hem kendim aldım. Çok güzel bardaklar. Kesinlikle bu Trendyol'da var. Yine size tavsiye ederim. Trendyol'da bulabilirsiniz bundan. Bir de arkadaşlar Karaca'nın pasta tabağı takımını aldım. Alayım göstereyim size. Şu modelleri görmüşsünüzdür Karaca'nın internet sayfasında. <coughs> Karaca'nın internet sayfasında aldım. Bunun da takımını değil de altılı tabak takımını aldım bu şekilde, pasta tabağı. Bu Karaca'dan fiyatı ne kadardı bunun? 70'e yakın bir fiyat olması gerekiyor. Karaca'nın şu şekilde bir porselen pasta tabağı. Modeli çok hoşuma gitti. Bunu kahvaltılık için de kullanabilirim diye düşündüm. Bunun yanına mavi beyaz tabaklarla eğer tamamlarsam kahvaltılık seti olarak da kullanabilirim. Hem pasta tabağı hem kahvaltı takımı olarak kullanabilirim bunu. Şu şekilde. Bir de arkadaşlar şöyle bir tane yine annem Rock'tan bıçak takımı almış böyle. Bunun da fiyatını bilmiyorum. Rock bıçak olarak geçiyor. Kaliteli bıçaklar. Tavsiye ederim, Rock bıçakları iyidir her zaman. Bir de göstereceğim şimdi. Bir de şöyle bir annem yine bana tepsi almış. Çok tatlı bir tepsi. Çay için, kahve için sunumluk bir tepsi böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü çeyiz videom da bu kadardı bugünlük. Yine ilerleyen günlerde yine çeyiz videolarım devam edecek. Bitmedi. Ve de belirtmiş olduğum gibi nikah günümü çekeceğim. İlerleyen günlerde ayın 22'sinde nikah aldık. 22'sinde hem kuaföre gittiğimiz zaman saçım, başım yapılışı, ne giyeceğim, neler yaptım, nikah şekerim hepsini videoya alacağım, çekeceğim. Eğer beni takip ederseniz arkadaşlar unutmazsınız sizler de. Ve bu videomu da eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın lütfen arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.